Game Brothers'tan hepinize merhaba dostlar. Ben Berkant.
Uzun zamandan sonra ben herhalde.
Evet, Eray'ın bilgisayarı hala bozuk ama laptop'tan giriyor. Bugün neydi lan bunun adı? Haxball oynuyoruz. Eray dedi oynayalım, adaş dedi güzel dedi, ben dedim tamam dedim, yeter ki sen iste falan falan. Inter Milan işte neyse.
Evet arkadaşlar, siz tamam, siz ben açıklayayım challenge'ı.
Challenge yapacağız, dur.
Arkadaşlar bu arada şimdi normal sıkıcı olunca challenge bulduk.
Hem bir dakika dur.
Açıklayayım mı?
Size şey demiştim. Şu anda o video patladı. Neyse belki diğer videolarda söylemiştimdir. Bugün bir sohbet duyuru muhabbet videosu falan bir şeyler demiştim. Hatırlıyorsanız onu da bu videoda belki yapabiliriz. Yapacaklarımızdan falan bahsedebiliriz diye diyorum ve sözü Eray'a bırakıyorum.
Ama challenge var, neyini konuşuyoruz? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir isimle başlayacağız. Mesela Drogba dedik.
Evet.
Berkant Drogba ile başlattı. Onun son harfine A. Ben A'la bir adam söyleyeceğim. Hemen direkt buradan söyleyeceğim. Ama adam ismini söyleyene kadar benim durmam lazım yani. Böyle çabukluk lazım. Eğer A'la bir isim bulana kadar hiç hareket edemeyeceğim. Öyle.
Ama ben hareket edeceğim.
Evet.
Yani Eray mesela nasıl desem size. Ben Sneijder dedim. Son harfi R. Eray atıyorum Ricardo Quaresma dedi. Yani
O Türk oyuncusu mu? Zorlayalım mı?
Türk. <laughs> Tamam lan, Türk olsun. O zaman dur.
Ay Türk olmasın olmasın.
He tamam olmasın. Dur o zaman bir dakika, ben kolay bir örnek bulmaya çalışıyorum.
Hadi mesela başlayalım.
Ha dur.
Bu arada sadece
Mesela bir dakika arkadaşlar. Söylüyorum Eray dur. Ben Robin Van Persie dedim atıyorum.
tamam.
Son harfi E. Eray atıyorum Elmander dedi. Eray ama bunu ben atıyorum 10 saniye düşündüm. O 10 saniye içinde ben Eray'a gol atabilirim ama karşılık veremez.
Evet. Bir de şey.
Anlamışsınız herhalde.
Bir dakika dur. Zaten anlarsınız oynarken. Bir de şey neydi lan? İki ismi mi olacak, tek ismi?
İlk fark etmez.
Tamam, fark etmez aynen. Tek ismi olsun lan, son ismi. Bilindik ismi.
Neyse. Şimdi bir dakika.
Kim başlıyor?
İlk kim söyleyecek? Bir dakika, sen topa sen dediğine göre sen söyleyeceksin.
Ben baş. Dur.
Biraz bir gol falan atalım, ondan sonra söyle.
Tamam. Lan. Oha. Nasıl kastı lan? Gençler bu arada Skype'ten konuştuğumuz için Berkant'a kasmıyor. Mis. Kebap ama bizde kasıyor.
Nasıl, ne alaka lan Skype'tan konuştuğumuz için kanka?
Oğlum Skype bu. Aa dur lan, bende sekme açık mı? Ben şu sekmeleri kapatayım.
Aa, hayır gol girme sakın sakın hayır. Oh tamam girmedi, dur. Ben geri döneyim.
Dur dur her neyse. Dur hadi başlayalım.
Tamam.
O yüzden resetleyelim, bir saniyede resetlensin. Stop to match. Şunu 3 dakika yapayım. 5'te bitsin. <clears throat>
<coughs>
Ben başlıyorum.
Evet, dur bir dakika kim? Tamam sen başlat.
Elmander.
Ricardo Quaresma.
Lan dur. Yıkadım şunu. Ne olmuş sana?
Gol! Gol!
Hadi be.
İşte anladınız. O ben Quaresma dedim. Quaresma. Ağla bir futbolcu söylemediği için durdu. Yani dona kaldı.
Dur.
Şimdi
Tamam o zaman ağla. Hala dokunamazsın o yüzden.
<laughs>
Ağla ağla ağla. Dur lan. İsim bulamıyorum valla. Alan.
kanka yeni başlayacağız yeni.
<laughs> Dur lan.
Bey topa ondan sonra bir daha.
Hayır be, devam edeceğiz. Maç kaçta bitecek?
İyi tamam o zaman.
Dur oğlum dur. Ha, aynen. Başlayalım. Sen söyle bir şey. Hadi.
Senin sesin ara sıra gidiyor lan. Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Varis Majet.
Macet D. Drogba.
E, Aa!
Hadi basma.
<laughs> Gelmiyor aklıma.
Lan ya, gelemiyorum ki.
Aklıma gelmiyor. Ha, Andrea Pirlo.
Söyleyemedim. Dur lan, Andrea Pirlo. O. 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 O Allah yok lan.
Benim aklıma geldi.
Ay.
<laughs> Ogbonna.
Bakayım lan.
Juventus'ta mı ne oynuyordu, bir takıma gitti ama bilmiyorum.
Hadi başlıyorum. Pogba.
Pogba. Ağla.
Lan topu kurtardım. <laughs>
Aa, aa.
Gol.
Aa. Abi aa ne kadar bilindik bir kelime ama yok.
Hadi.
Ha ben başlıyorum değil mi? Düştün elime. Bir dakika şimdi biraz düşünme süresi verir misin?
Evet. Ferhat niye hareket ediyor?
<laughs>
Lan.
Schweinsteiger.
Öyle olmaz ki lan. Schweinsteiger. R. R. Robin Van Persie.
Gol. Gol.
Oğlum dur, vurmadan önce söyleyeceğim lan.
Ha vurmadan önce mi? Tamam kanka özür dilerim.
Evet. Nani? Lan dur, ne hareket ediyor?
Aa dur <laughs> unuttum tamam.
Gol.
Oo çok güzel gol attı. İyi iyi dakika iyiyle. Ne desem ne desem ne desem. Depay. Aha bul şimdi Depay.
Depay. Ah.
<laughs> Depay.
Dur şimdi ben de Y. Dur lan ben söylüyorum. Y.
Yok kanka yeni.
Ha tamam o zaman. Başlıyorum.
Başla.
Dur lan. Robben. Neyle bulamayacak?
Nicolas Bendtner.
Nicolas kim?
Bendtner.
Gol, kendi kalesine attı.
<laughs> Kanka Danimarkalı bir dayı.
Dur lan, hayır sürem söyle.
Uzun boylu böyle. Hı, ben söylüyorum değil mi? Aha da buldum. Kagawa.
Kagawa. A. Andre.
<laughs> Gol bebek be. 3 puan bana geliyor. 3 puan. Evet arkadaşlar puanlama sisteminde 3 puanı ben kazandım ilk maçta.
Yazdım şöyle kağıdıma. Ne oldu?
Yok bir şey.
<laughs> Devam değil mi?
Evet.
Şimdi kim başlıyor? Sen başlıyorsun.
Şimdi ne diyeyim? Dur.
Basketbolcu yapalım mı lan?
Tamam.
NBA falan her şey karışık hadi.
Tamam.
Eray basketbol.
Olepido. Olepido.
<laughs> Olepido.
Gol. <laughs>
Olepido. Ola. <laughs> Dur lan.
Devam et oğul hadi.
Abi dur.
Türk de olur fark etmez.
DeAndre Jordan.
DeAndre Jordan ne? Ah! Dur lan bulmuştum hem de.
Dur kanka dur dur, oyuncuların isimlerini falan nerede oynadıklarını söyleyelim mi?
Hayır hayır gerek yok. Dur. Nash. Steven Nash yani.
Aa, James Harden diyecektim yalan.
Gol. James Harden ne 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 yok lan?
Aha dedim mi lan? Aa demişim.
Evet. Evet hadi lan.
<laughs>
Kanka birazcık bence birazcık başlayalım ondan sonra yapalım, böyle olmuyor. Direkt hemen aklımıza gelmiyor.
Aynen.
Başlayalım biraz. Ha aynen tamam böyle.
Düşünelim.
Hadi. Dur lan dur. Neydi en son? Aa kendi kaleme gol attım.
Harden. Yine ne?
Harden tamam. Neyle? Dur bekle dalma be. Dalma. Ha. Ne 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 ne. Tamam devam et. Neyle yok lan?
Ya, niye hareket ediyorsun?
O doğrudan durdum.
<laughs>
Ne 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 ne. Ne. Na, dur lan.
Söylediğini bir daha söyle. <laughs> Atıyorum. Atıyorum.
Dur atma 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 dur atma atma. Dur. Çıkar lan topu.
<laughs>
Ne ne. Ne.
10. 50 olduğunda atacağım.
Ne. Yok ki. Dur lan. Ya yok. Hadi dur. Ne dedim lan hala neden bulamadım.
<laughs> Tamam tamam, yeni yeni söyle.
Dur. Tamam. Vladimir Mitsov.
Aa dur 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 dur.
Mitsov. Zele.
Z Z Z Z Z Z Z.
Ben buldum.
Aa Zach LaVine. Ulan unuttum.
Abi gel tamam Zach LaVine. E. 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 Yok lan E. Ele yok.
Eray Gökçe. <laughs>
Dur lan. Hadi.
Eray de lisanslı basketbolcu bu arada.
Dur. Ersen İlyasova.
Ah ah ah!
Oğla lan oğla. Ersen İlyasova diyor.
İlios ah. Oladipo. <laughs> Ulan unuttum ben orada şey duracağım.
Oladipo O. O. Osman Tulumay.
<laughs> <laughs> Cedi Osman.
Oğlum dur ilk önce bak.
Ay, normal Osman işte, devam. <laughs> Osman.
Osman. Ha doğru lan.
6 oldu.
Bitti dur. Şunu bir 10 10 yapalım.
Kanka 12 olan kazanır puanlarda.
Tamam hadi. Dur.
Bir dakika dur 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 dur. Kronometre.
Başlatıyorum.
Kronometreye bakacağım, dur.
Her zaman biliyorum. Şimdi bilemiyorum.
Ya kanka 9 dakika olmuş, 15 dakikada ne olur 15. dakikada puanlar ne olursa, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
LeBron James. James S.
Steve Nash.
Steve Nash H.
<laughs> Hayır.
Harden. Dur lan dur.
Gol.
Dur dur lan dur.
Gol. Aa, unuttum lan.
Harden diye durmuyor. Dur bir gol atacağım sana.
Arkadaşlar ben unuttum bu challenge'ı. Neyse dur.
Dur çık bir gol atacağım.
Harden. Harden. Ha, baştan başlayacağız. Ay tamam.
Tamam hadi. Harden neyle? Hadi söyle.
Neyle değil oğlum, baştan başlayacağım.
Bir şey yapalım mı? Nash, Harden, Nash, Harden.
Aha, seni öyle bir zorlayacağım ki.
Hadi.
Tim Beravilli.
Team Berbilli. İyi, iyi, iyi. Bilen olmuşsa hadi yes. <laughs> Oğlum dur. Böyle direkt başlar.
Beravilli i ile bitmiyor ki, Y ile bitmiyor mu?
Direkt başla, direkt dur, direkt başla. İlk önce birazcık şöyle o top ortaları falan gelsin böyle. Dur şöyle bak, şöyleyken başlayalım. Tamam mı?
Tamam. <clears throat>
Neydi lan? En son neydi? <laughs> Ben başlatıyorum dur. Dur. Kevin Durant.
Ha, yok, T ile yok. Bende.
Biraz beklemek olsun.
E, T T T T T T T. Trey Burke. Trey Burke. Aa, gol. Trey Burke.
Dur Trevor. E.
Ne, Utah Jazz'da oynuyordu galiba.
E. Dur. Ender Arslan.
Yo.
Ne?
Ender Arslan ne? Steve Nash.
Harden.
<laughs> Hep aynı isimler de ardından dur. Yine Steve.
<laughs> Harden.
<laughs> Yok yok, böyle olmaz. Ne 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 ne.
Ne? Ha, dur ben ilerleyip
Ne la lan?
birazcık oyalamak olsun.
Ne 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 ne.
Türkiye'den düşün.
Ne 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 ne.
Oh, kendi kaleme gol attım. Kendi kaleme gol attım.
<laughs> Gol. Gol.
Hadi sen söyle bir tane hadi aklından rastgele.
Sende sıra, sen başlıyorsun, sen söyle.
Ben mi başlıyorum? Dur. Kim söyleyeyim? Sinan Güler. R. Berkan.
CC Redick.
Bekleyeceğim biraz tamam mı? Oyalanacağım biraz. Ben yapmadım.
Tamam.
CC Redick. K K K K K Kevin Durant.
Trey Burke. Gol. Gol 9 oldu.
Dur. Aynı şeyleri söylemek olmasın dur.
Abi bir başka bu bak normal beklemek olsa aklıma gelir ama hızlı da gelmiyor.
Tamam mı?
E 5 oldu, bitmedi.
Tamam, tamam da bir dakika şey bu arada ne?
5 oldu.
Onda bitiyor.
Oha! 10 bak 4 ay 3 dakikan kaldı Eray, 9 yani 9 öndeyim. Kesin ben kazandım. Favori oynuyoruz.
Dur ben ne çıktım lan? Dur.
Kenan Sipahi. Oyaladım biraz. İyi de.
Dur lan, unuttum, dur.
İnes Kanter.
<laughs> Kanka emekli olanlar var mı?
Var.
İhsan Bayülgen.
Dur bekle yavaş. Dur. Bayılken. Neyle mi bitiyor?
NTV Spor'da yorumcu var ya o. Sanırsam Bayülken, aynen aynen.
Neyle mi bitiyor? Neyle mi bitiyor?
<laughs> Evet.
Neyle bitiyor? Dur. Dur bulamıyorum. Ne?
Aynı isimleri söylemek yok demiştin.
Ne dur. Ne kim var lan?
O taktik yapıyor.
Lan ne kim var? Dur. Ne Türkiye'den. Ne de yok.
Tiririri, 2 dakika kaldı. Dı dı.
Aa süre gidiyor. Dur lan.
Tiririri da. 13. dakikanın 10. Saniyesine girdik. Artık yeter.
Lan.
Ne lan?
Dur futbolcu geçelim.
Aha buldum, vallahi buldum, billahi buldum.
Dur. Ne? Ne? Lan neyle yok? Lan devam edelim.
Kanka kaç dakika yaptın?
<laughs> Lan geliyorum dur.
<laughs>
Gol attı. Abi bak şöyle bir şey olsun mu?
Hadi şimdi futbol karışık basket.
Dur dur. Aynen futbol karışık basket ve tam bu maç bitti artık. Şey futbol karışık basket ve neydi lan? Hani birisinin 10 saniye bilme hakkı var, tamam mı? 10 saniyelik bir süresi var.
Yeni kurallar kurum koymasak.
Tam 7 saniyelik bir süresi var, tamam mı?
Ha.
Bilene kadar. Ama bilemez ondan sonra artık hani bekliyoruz ya boş boşuna. 7 saniyelik süre o.
Tamam.
Başladı. Ben sana şimdi 7 saniyelik süre vereceğim başında. Dur futbolcu.
Futbol vs basket yani karışık.
Didier Drogba. A 1 2 3 4 5 6 7 8 tane başladım. Bak bu sefer de uzaktan başladım.
Aa, aa.
Ağla. Atayım mı? Ha? Ya. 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 Ay. Gol.
Ah.
Şimdi sen söyle. Başlat.
Sıçtın oğlum, bekle.
Ama kalenin dibine girme ha direkt. 7 saniye içinde.
Tamam dur. Topu dokunabilir miyim?
Evet.
Şimdi bak çok karışık bir isim arıyorum.
Ağla değil oğlum, başka bir şey söyle. Ha tamam.
Tamam, karışık bir isim arıyorum, dur. Aha buldum. Yani karışık değil ama bulamazsın.
Söyle.
Tony Silva. 1 2 3.
Tony Silva. A. Andrew Goudelock.
Aa! Allah, neyle bitiyor lan o?
Goudelock. K.
K mi?
K.
Kevin Durant.
Kevin Durant. T. Dur lan.
1 2 3 4 5 6 7.
Tamer T.
<laughs>
Ay attı. Dur. Rıdvan Dimento dur. Gitti. Dur lan. T T T T T T.
<laughs> Adam Güntekin Onay diyor.
Dur T. T yok lan. Hadi at hadi. Hadi. Süre geç. At at. T. T dök. Hadi. Şimdi ben de. Kim söyleyeyim kim söyleyeyim.
İzleyen arkadaşlar şu anda bizi sövüyordur bulamadığımız zaman.
Dur lan.
Ama gerçekten şu anda çok farklı.
Kenan Sipahi.
Korkuyorsun.
1 2.
Söyledim bunu, yeter.
Tamam dur. Kim söyleyeyim? Bir tane Fener'de bir tane böyle dişleri garip olan bir tane dayı vardı. Neydi lan onun ismi? Uzun hayır. Yan Veseli.
Ha tamam, onu değil.
Y 1 2 3 4 5 6 7.
<laughs> Ye ye.
Hadi.
Yasin Öztekin.
Yasin Öztekin ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne? Dur. Dur lan. Ne? Dur lan ne? Nani nani nani. İ 1 2 3.
İhsan Boyulken.
İsa Boyulken ne? Ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne? <laughs> Ne? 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 Dur lan. Ne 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 ne. Dur. Ne ile futbolcu diyor ki amına. Oğlum neyi geç başka bir şey söyle.
<laughs>
<laughs> Hep neye geldi?
Yok ya.
Oğlum sen o bay Dur sen o Bayılköy'ünü söylemiştin kanka olmaz.
Harbiden bugün hep hareket etme lan.
Hadi.
Tamam dur o zaman bir daha düşün.
Neydi lan o harf?
İyiydi.
İyi. Hadi. Top bende.
İlyasova desem olmaz mı?
Ersan İlyas. Ne alaka lan onun ismi birleşik. O bir dakika Ersan İlyasov dur kendi kendime gol atıyor.
<laughs> İyi ile futbolcu yok lan.
Hadi. İyiymiş.
At hadi at. At.
Atayım mı?
Ben atacağım.
Dur lan. Hadi şimdi kapıştık. Kapışmaya başla. Hadi.
Kapışıyoruz mu?
Evet. Öylesine. Dur.
Oley gol.
Bir de. Şimdi. Şu elle bitsin bir tane daha bir şey söyle. Bir tane daha bir şey challenge.
Devam ediyoruz değil mi? Ben söylüyorum.
Evet. Bu sefer hayattan yapacağız tamam mı? Hayatın içinden her şey olur. Oyuncu, futbolcu, spor, her şey. Uzay, bilim, her şey.
Niye vuruyorsun lan? Ben isim söyleyeceğim dur.
Ha dur lan zaten 3'te bitiyor dur. Aa 5'te mi bitiyor? Aa tamam hadi söyle. 7 saniye bekleyeceğim.
Neydi? <clears throat>
Hayattan bir şey de oğlum işte.
Sıçtı çok lan. Oladipo'yu söyler şimdi, dur dur.
Sıçtık mı?
Hayattan bir şey herhangi bir nesne olur mu?
Evet nesne insan hadi. Bay bay hayvan hadi.
Abi her şey de neyle bitiyor ya?
Söyle be.
Aha da sıçtın. Webcam.
Webcam. M. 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 Dur lan. Monitör. R. 1 2 3 4 5 6 7.
7 saniye vardı. Oha, kalenin önünde duruyor ya.
Dur lan, tam geri geleceğim, dur.
R E R R R R R R R ile bir şey yok ya lan.
R. Hadi başladım.
R.
Lan nasıl yok?
Abi bulamıyorum.
Atom. Ray.
Aa.
Şinanay yavrum şina şinanay. Dur. Söyle. Bak şu anda 59'da kaldı. <laughs> 4'te bitiyor galiba.
Bir saniye sonra <laughs> bir.
<laughs> Hadi.
Kanka sağ taraftaki reklam bileç.
Bleach. Ona lan.
Sağ tarafta reklam yok mu? Allah, bir time is up. Eray'a bir 3 puan yazalım.
Dur lan. Haydi. Şunu bir 7'ye 7 indireyim.
Kanka
Çünkü burada neden 7?
neden?
Bir anlamı yok yani. Bir Fenerli olsaydı burada neden 6 derdi de 6 olsaydı. Neyse.
Alaka lan.
Fenerler çünkü hep 6-0 takmış. Dur lan dur. Ben başlatıyorum.
Evet.
Vazo. Vazo. O. 1 2 3 Oladipo.
Oladipo.
O. Rospu. <laughs> 1 2 3 4 Uzman doktor.
<laughs> Uzman doktor. 1 2 3.
R. Ray. 1 2.
Yatak.
Dur. Yaprak. Yaprak K.
Yatak lan yatak.
H. Yatak.
<laughs> 1 2 3.
Kerane. Hadi E. 1 2 3 4 5 7.
Elektrik faturası.
Elektrik faturası.
1 2 3 4 5 6 7.
R. T. U. U uzun. Dur. Uzun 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 lan uzun. Bak geride duracağım bak.
Nigel De Jong.
1 7 saniye. Lan dur lan dur, atma oğlum.
Hadi.
Oğlum niye atıyorsun?
Sen attın.
7 saniye bekleyeceksin.
Sen attın.
7 saniye bekleyeceksin. Bak bak taktik 7 saniye bekleyeceğim ve kendi sahanda olacaksın 7 saniye bittiğinde.
Tamam.
Hadi şimdi ne söyleyeyim? Dur ben başlıyorum. Klavye. 1 2 E 3 4 5 6 ezan ne?
Ezan. 1 2 3 4 5.
Ne? <laughs> Dur. Neon. Hani neon ışık var ya.
He, ne 10 ne?
Neon ışık. Neon. Ne ile bitiyor? <laughs> 1 2
Ne News haber.
News S S
1 2 <laughs>
K 1
Gladyatör.
Kanka kral dedi.
Gladyatör he.
Dur dur, K değil mi? Bir dakika, dur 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 dur.
Evet 1 2 3 4 5 6 A.
Dur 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 dur. K K K K K K K K. Kazma. 1 2 3.
Kazma A. Adana. <laughs> 1 2 3 4 <laughs> Ne?
Adıyaman. 1 2 3 4 5 6 7.
Nerede? Dur. Kendi sana git lan, kendi sana git. Kendi sana git.
Artık başlayabiliyorum.
Ne? Ne ne ne? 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 Attı ya. Dur. Şimdi ben başlıyorum. LC bak 2.
<laughs> Yine bitiyor değil mi lan?
İle bitiyor. 1 2.
İnsan 1, insan 1 2 3 4 5 6 7.
Ne? İnsan mı? Ne? Nevresim. 1 2 3 4 5 Menekşe E.
Nefes. Menekşe 1 2 3 4.
Elmander. 1 2 3 kendi sağıma gideyim. 4 5 6 7 Ray Y Yaman domuzu.
Ray 1 2. <laughs>
1 2 3 4 5 Uzman, tam uzman.
Uzman. Uzman TV.
Uzman TV ve Vladimir Vitsov 1 2 3 4 5 6 7 8.
Oha. Vladimir sadece. 1 2.
Ne?
Vladimir 1 2, evet, 3 4 5 6 7.
Vladimir Mitsov? Ha, Vladimir mi? R. Lan bir şey diyeceğim. Sen dedin ki Vladimir mi dedin?
Evet, Vladimir. Sadece Vladimir.
Mitsov V ile bitiyor.
Sadece Vladimir.
Ha, Vladimir R. Ray Allen. 1 2 3 4 5 6 7.
Michelangelo. 1 2 3 4 5 6 7.
Bir kere O O Ona Ona O
Çakıyorum. Gülümse çakıyorum.
Oladipo Oladipo Oladipo.
<laughs> Gol.
Geçemedim.
Gol.
Hadi ben söylüyorum. Haxball.
<clears throat> Lüleburgaz.
1 Lüleburgaz Z
1 2. Biz bu arada Lüleburgaz oturuyoruz. 2 3 4.
Zagario.com 1
Bu arada Zagaria serisi gelecek.
1 2
<laughs> Söyledim ya, Zagaria serisi gelecek. Dur lan, Zagaria oğlu bitiyor.
4 5 Osman
Osman. 1 2 3 4 5 6 7.
Direm Direm. Dur lan. Kendim sana git. Ne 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 ne. Şinanay yavrum şinanay.
<laughs> Gülümse çakıyorum. Eray'ın bu lafı vardır.
Dur lan dur lan dur. Nevresim.
Gülümse.
Nevresim. Ay, unuttum ya. Hadi 55 oldu. 4-0 ya.
<laughs> Çok komik.
Hadi.
31. 1. R ile bitiyor. 1. 2. Süre bitti.
Time is up ve GG arkadaşlar. 12'ye 3 kazandım bu maçı da. Her zaman galibiz zaten.
Bir daha, bir daha. 15'te biter.
Yok yok. Daha çok haxball videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Lütfen abone de olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye tamam.
Kanka girdi bana upload.